24 Haziran Cuma, Sol Haber, Korkut Boratav. Sri Lanka borç krizi bir örnek mi? Sri Lanka bir dış borç kriziyle cebelleşiyor. İlk aşamasını tetiklediği tepkileri burada gözden geçirmiştim. Son 10 yıl boyunca endişeyle beklenen zincirleme borç krizlerinin Arjantin'i izleyen ikinci halkası mı? Büyük çevre ekonomilerinden Pakistan'la Mısır'ın da izleyebileceğinden söz ediliyor. Altılı İttifak'ın liderlerinden Ali Babacan'a göre Türkiye'de yakın adaydır. Son yılları istikrarsızlık ve döviz krizleri içinde yaşayan Türkiye'yi bu yakında iflas eden Sri Lanka ile karşılaştırmak çekici olabilir. Yanıltıcı olabileceğini de peşinen bilerek. Yakın tarihsel ilişkileri olmamış iki ülke. Bugün de önemli nicel farklılıkları var. Sri Lanka Türkiye'ye göre bir hayli küçüktür. Nüfusu Türkiye'nin 1/4'ü, milli geliri 1/10 oranında. Gelişmişlik düzeyi de ülkemizin gerisindedir. 2021'de kişi başına gayri safi yurt içi hasıla 3745 dolar. 20 yıl öncesindeki Türkiye'yi biraz aşıyor. 1949'da bağımsız oldu. Hindistan gibi planlı, korumacı, müdahaleci kalkınma stratejisine yöneldi. 1960 sonrasındaki Türkiye gibi. Sonrasında ülkemizde benzerlikler artacaktır. 1976'da Sri Lanka, Asya'da neoliberal politikalara geçen ilk ülke oldu. Türkiye'de erken davrananlar arasındadır. 4 yıl içinde aynı güzergaha yönelecektir. Sri Lanka'daki sonuç, ithal ikameci sanayileşmenin tıkanması, ham maddeci uzmanlaşmaya yönelmek oldu. Dış ticaret açıkları ekonomik yapıya yerleşti. Daha sanayileşmiş bir üretim profiline rağmen Türkiye'de de dış kaynak bağımlılığı kronikleşecektir. Günümüze yaklaştıkça Sri Lanka ve Türkiye'de siyasal benzerlikler artıyor. 21. yüzyılın büyük bölümünde iki ülke tek parti yönetimindedir. Sri Lanka'da Podujana Peramuna Partisi 2005'ten, Türkiye'de AKP 2003'ten itibaren. Sri Lanka'da Podujana Peramuna Partisi Rajapaksa ailesinin denetimindedir. Türkiye'de ise AKP yönetimini şahsım iktidarı diye adlandıranlar var. Ortak bir neden akla geliyor. Neoliberal cendereye sürüklenen çevre ülkelerine siyasal yozlaşma yerleşir. Neofaşizme yol açabilir. Sermayenin tahakkümü güvenceye alınmalı. İktidar korunmalıdır. Halk sınıflarının tepkileri temsili demokrasi içinde bu işi güçleştirir. İki ülkede de 2015 seçimlerini iktidar partileri yitirdi. Yenilgiyi kabul etmediler. Benzer yöntemlerle iktidarı koruyabildiler. AKP'nin izlediği yöntemleri sadece sıralayalım.
IŞİD'in Suruç, Ankara Garı kıyımları, Başbakan Davutoğlu'nun kokteyl terör benzetmesi, Güneydoğu'da Hendek operasyonu, bu ortamda kazanılan Aralık 2015 seçimleri, 2016 FETÖ darbe girişiminin bir fırsat olarak kullanılması, anayasa referandumu ve olağanüstü hal uygulamaları. 2018'e gelindiğinde siyasal rejim neo-faşist saray iktidarına dönüşecektir. Bu yöntemler sancılı bir iç savaştan geçmiş olan Sri Lanka iktidarına adeta kendiliğinden örnek olacaktır. Fırsat 2019 seçimi arifesinde gelecektir. IŞİD başkent Kolombo'da otelleri, kiliseleri bombalayacak, 269 kişi ölecektir. Rajapaksa ailesi fırsatı sonuna kadar kullandı. İç savaşa son veren Savunma Bakanı Gotabaya Rajapaksa, Cumhurbaşkanlığına aday gösterildi. Tamil muhalefeti IŞİD terörünün suç ortağı ilan edildi. Siyasal baskı arttı. Cumhurbaşkanlığı ve parlamento çoğunluğu rahatlıkla sağlandı. Baskı yöntemlerinin ekonomi politikalarıyla tamamlanması gerekecektir. Neoliberalizmin istikrar ilkeleri ayak bağı olmamalıdır. AKP 2015 sonrasında iktidarı korumak için istikrar değil, büyüme önceliğinin gerektiğini kararlaştırdı. Sri Lanka'da ise PPP son seçimleri güvenlik, büyüme ve refah vadeleri kazandı. Benzer öncelikler farklı yöntemlerle hayata geçirildi. Türkiye'de ucuz kredilere dayalı parasal genişleme uygulandı. Dünya Bankası'nın Nisan 2021 tarihli Türkiye raporuna göre 2020'de dünya çapında en geniş kredi genişlemesi Türkiye'de gerçekleşmiştir. Sri Lanka ise 2019 sonrasında neoliberal modelden bütçe disiplini ilkesini çiğneyerek ayrıldı. Türkiye'deki sonuçları biliyoruz, çözümledik. Milli gelir artışları fazlasıyla sermaye blokuna aktarıldı. Ücretli milyonlar yoksullaştı. Hızla iflasa sürüklenen Sri Lanka'yı ise biraz daha yakından izleyelim. PPP yönetimi 2019'da KDV oranını yarıya indirdi. 7 dolaylı vergiyi iptal etti. Artan bütçe açığı hazinenin dış borçlanmasıyla karşılandı. Bazı sonuçlar olumlu görünüyor. 2020'de enflasyon aşağı çekilecek, 2021'de ekonomi geleneksel büyüme eğilimine dönecektir. Dış dengesizlikler ise hızla ağırlaşmaktadır. Dış borç milli gelir oranı 2020'de %69'a çıkacak, sürdürülemez eşiği fazlasıyla aşacaktır. Artan iç talep 2021'de cari işlem açığını 3 misli sıçratacaktır. Günlük ithalatın finansmanı rezervler eritilerek sürdürülecektir. Dış açıkların finansmanında önemli bir yeri olan işçi dövizleri de ulusal paradan kaçmaya başlayacak, resmi kanalların dışına taşacaktır. Belirleyici sonuçlardan biri döviz piyasalarında gözlendi. Doların fiyatı 2019 Aralık ve Mart 2022 sonu arasında %60 tırmandı.
Türkiye'de çok daha hızlı seyreden kur hareketleri enflasyonu kamçılamıştı. Benzer sonuç biraz daha hafif boyutuyla Sri Lanka'da da gözlendi. 2011'de tüketici fiyatları 3 misli, Mayıs 2022'de %30'a sıçradı. 2022'ye gelindiğinde ekonominin dış dengesi bıçak sırtındadır. Kritik eşik 19 Mayıs'ta aşıldı. Devlet tahvillerinden birinin 78 milyon dolarlık faizi ödenemedi. Borçluya tanınan 30 günlük mehil sona erdi. Alacaklı Sri Lanka hazinesinin temerrüde düştüğünü duyurdu. Bu tespit kredi değerlendirme kuruluşları tarafından teyit edildi. Bir borcun vadesinde ödenmemesi, yani temerrüt, iflas anlamına da gelir mi? Bu soruyu Sri Lanka Merkez Bankası Başkanı şöyle yanıtlamış. Teknik tanımlar olabilir. Durumumuzu alacaklı tarafı temerrüt olarak yorumluyor. Bizim tutumumuz açıktır. Yeniden yapılandırılmadıkça borçlarımızı ödeyemeyiz. Merkez Bankası Başkanı ödeyemeyiz derken 56 milyar dolara ulaşan tüm borçları kastediyor. Gıda, ilaç ve yakıt gibi zorunlu tüketim mallarının ithali nakit olarak, yani günlük rezervlerden güçlükle ödeniyorsa, özel sektöre dönük ticari kredilerde tıkanmıştır. Kısacası genel bir iflas söz konusudur. Ali Babacan da 18 Haziran'da Türkiye için benzer bir geleceği ülkenin batması, iflası olarak adlandırıyor ve olası sonuçları sıralıyordu. İflas, parayla bile benzin, mazot bulamamak, 6 saat, 10 saat elektrik kesintisi, doğalgaz kıtlığı, sanayinin durması, işsizliğin patlaması demek. Esnaf dükkanının kapısına kilit vurmak zorunda kalacak. Çiftçi toprağını ekemeyecek. Pazarda tezgahlara sebze meyve gelemeyecek. Babacan Sri Lanka iflasını izliyor mu bilemem. Öngörüleri ise Sri Lanka'dan BBC News'un aktardığı insan manzaralarıyla paraleldir. Bir kadın yakınıyor. Gaz yağımız yok, tüp gazımız yok, sobalara odun yok. Benzin kuyruğunda beklerken ölenler bile oldu. Her gün çocuklarımızı besleme çabasındayız. Birleşmiş Milletler temsilcisi de uyarıyor. Nüfusun %22'sine yani 5,7 milyon insana acil gıda, yakıt yardımı gerekiyor. Hemen davranmazsak Sri Lanka insani bir krize sürüklenecektir. Ülkemiz şimdilik Sri Lanka'nın 19 Mayıs'ta karşılaştığı kritik eşikte değil. Ama iki ülkenin güncel kırılganlık göstergelerine yakından bakarsak, Babacan'ın senaryosunu da gerçekçi kabul edeceğiz. 24 Haziran Cuma, Sol Haber, Korkut Boratav. Sri Lanka borç krizi bir örnek mi?